Aç bakalım. Wow. Ne var? <laughs> ne var içinde? Hadi, al. Çok var. <laughs> bir sürü değil mi? Kaç tane var içinde? Sayın mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tane var burada dayıcım. Burada kaç tane bir var? Bir sürü. 8, 8 tane. Kaç 20 oldu? 20 28. 28. Babacım bir sürü. Dayı öp. 28 kere öp dayı şimdi. sevindin mi? Babacım bir Sabindin sürü ot giysi araba ne oldu? Bir bak bana bak. Bir de daha onlar bitmedi. Bir de anneanne de alacakmış sana. O zaman 30 hmm. 30 Göster bakayım nasıl sevindin. Da, artık hepsinde oyun yapıyoruz <laughs> bakın ama bakalım aynı stilden var mı acaba bunlar benimsemiş değişik. Anneciğim buraya bak bir kameraya söyle bakayım ne kadar çok sevdiğimi gösterelim ne. Abone Değil. Hepsi farklı yaşası hiç bir tane aynı yok. Evet. bunları bunlara hiç benzemiyorlar hadi açalım onu da şimdi. hadi, hadi Aa, bak bu buraya bak bakalım. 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 Çek, Dur, da dön, da. çek şimdi babacım Aa, aa. Sen çevir çevir bir şey olmaz. Açış ne? Açık. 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 <laughs> bir sürü. Bir bir sürü evet. bak tek tek bakalım mı hepsine hepsini dök bak bu yes. yeni arkadaşımız yeşil i̇şte Aa evet wow buna bak çok değişik. yıkayalım mı hepsini başka turuncu bu. Evet. Babacığım el salla. Evet. El salla buraya. Ama bakarak. Teşekkür et bir de. Teşekkür ederim.